Şehirler arası bir yolculuk yapacaktım. Ee, uygulamayı gerçekten çok güzel buldum. Ee, emzirmem gerekti e, otobüsteyken. Ve yetkililere bunu bildirdiğim zaman onlar da bana böyle, böyle bir kolaylık sağladılar. Ee, çok rahat yol boyunca emzirebildim. Bebeğimin altını değiştirmekte ve emzirmekte hiç sıkıntı yaşamadım. Gerçekten çok konforlu bir alandı. Ee, bu konuyla ilgili hem firmaya hem de e, fikrin sahibi olan Amasya İl Sağlık Müdürlüğü'ne gerçekten çok teşekkür ederim. Ee, aynı zamanda da e, bu konuyla ilgili şunu belirtmek isterim ki ilk altı ay anne sütünü herkese tavsiye ediyorum. Ee, bu şekilde kolay emzirme alanları oldukça da e, bunun da yolu açılacaktır. O yüzden de tekrardan teşekkürlerimi iletiyorum.
Anne Dostu İliz iki bin altı yılından beri Amasya olarak Sağlık Bakanlığımızın uyguladığı ve takip ettiği politikalarımızdan amaç anne sütünün yaygınlaştırmak ve anneleri sosyal hayattan koparmadan hayata ve bebeklerle birlikte devamını sağlamak.
E, bu proje Türkiye'de bir ilki e, temsil ediyor. E, annelerimizi daha e, konforlu bir alana nasıl taşıyabiliriz diye düşündük. Firmamız da sağ olsun bize destek verdi, e, projemize sahip çıktı. E, bu vesileyle de annelere daha konforlu bir alan, emzirmeleri için gayet güzel e, bir yer tasarladık. E, artık bebekler otobüse bindiklerinde ağlamayacaklar, mutlu yolculuk edecekler. Dolayısıyla anneler otobüsleri daha çok tercih edecekler diye düşünüyorum.